Galatasaray genç yıldızla anlaştı. Süper Lig'de son iki sezonun şampiyonu olan Galatasaray devre arası transfer çalışmalarına da erken başladı. Sarı Kırmızılılar flash bir ismi gündemine aldı. Galatasaray gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de gündeme gelen genç futbolcuyu renklerine bağlamak için Freiburg'la ön görüşmelere başlayan Sarı Kırmızılılar Eren Dinkçi ile anlaşmış durumda. Geçtiğimiz sezonu Heidenheim'da kiralık geçiren 22 yaşındaki sağ kanat oyuncusu Alman ekibinde 34 maçta forma giyip 11 gol 5 asistlik performans sergiledi. Yaz transfer döneminde Freiburg'a transfer olan Eren Dinkçi santrafor hattında da forma giyebiliyor. Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray 27 yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. 2023 yılında Coventry City'den Sheffield United'a 17,3 milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi. 6 ve 8 numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar 22,5 milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise 2027 yazında sona erecek. Galatasaray'a yeni Haaland. Barış Alper Yılmaz, Nelson, Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu gibi genç yıldız adaylarını scout ederek önemli kazanımlar elde eden Galatasaray, kış transfer sezonunda da kadrosuna yetenekli gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemli takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. 18 yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid ile Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için 5 milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen bilgiler arasında. 1.91'lik Hırvat golcünün takımıyla olan kontratı 2027 yazında sona erecek. Galatasaray'a Barış Alper Yılmaz müjdesi. Galatasaray'da iç transfer çalışmaları sürüyor. Sarı Kırmızılılar mevcut kadroda üst düzey verim aldığı yıldızlarını takımda tutmaya kararlı. Galatasaray'da ve milli takımda sergilediği performansla Avrupa devlerini peşine takan Barış Alper Yılmaz'la yeni sözleşme konusunda anlaşan Cimbom, oyuncuyla 5 yıllık sözleşme imzalayacak.
Galatasaray yönetiminin takımda sürekli olarak oynayan Barış Alper'in yıllık ücretini de yaklaşık 70 milyon liraya çıkaracağı öğrenildi. Galatasaray'ın vazgeçilmez isimlerinden biri olmayı başaran Barış Alper Yılmaz, sarı kırmızılı forma altında geçen sezon tam 55 karşılaşmada görev yaptı. Ligde sadece sarı kart cezalısı olduğu bir maçı kaçıran Barış, lig, kupa ve Avrupa'daki bu müsabakalarda 7 gol atıp 12'de asist yaptı. Galatasaray'dan Vargas hamlesi. Galatasaray geçtiğimiz yaz transfer döneminde ilgilendiği Ruben Vargas için yeniden harekete geçecek. Sarı Kırmızılıların 28 yaşındaki futbolcuyu Ocak ayı için yeniden transfer listesine aldığı iddia edildi. Piyasa değeri 9 milyon euro olan İsviçreli kanat oyuncusunun Augsburg'da olan sözleşmesi 30 Haziran 2025 yılında sona erecek. Vargas'ın öne çıkan özellikleri ise hızlı dribling becerisi, top tekniği, şut gücü ve pozisyon bilgisi olarak göze çarpıyor. Yunus Akgün'ün rotasyonda alternatifinin olmaması nedeniyle Okan Buruk'un bu transferde ısrarcı olduğu öğrenildi. Devre arasında az sayıda takviye yapmak isteyen Galatasaray'da kış transfer sezonunda yapılacak nokta atışı transferlerle takımı güçlendirme düşüncesi hakim. Galatasaray'dan Calabria hamlesi. Danimarka Ligi ekiplerinden Kopenhag'dan 9 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Galatasaray'a transfer olan Elias Jelert performansıyla hayal kırıklığına neden oldu. Teknik direktör Okan Buruk'un fiziksel yönden de Süper Lig için oldukça yetersiz olan 21 yaşındaki oyuncunun biletini kestiği öğrenildi. Devre arasında kiralanması gündeme gelen Jelert'in yerine gelecek isim de belli oldu. Galatasaray ara transfer döneminde bu bölge içinde devreye girecek. İddiaya göre Serie A devi Milan'da forma giyen Davide Calabria bu bölge için düşünülen isimlerden biri. Milan'ın altyapısında yetişen 27 yaşındaki futbolcunun sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Bunu fırsat bilen yönetim Ocak ayında Milan'ın kapısını çalacak. Milan formasını toplamda 261 maçta terleten Calabria 9 gol ve 21 asiste imza attı. Galatasaray'dan Ozan Kabak hamlesi. Galatasaray Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. 2022-2023 sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı. Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, Almanya, İspanya ve Fransa temsilcileri tarafından yakından izleniyor.
Alman basınında yer alan habere göre kulübüyle 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan Ozan Kabak yeniden Süper Lig'e dönebilir. Galatasaray'ın 24 yaşındaki eski futbolcusunu transfer etmek istediği kaydedilen haberin detaylarında Sarı Kırmızılıların Ozan Kabak'ı Danimarkalı stoperi Victor Nelsson'un yerine kadrosuna katmak istediği de aktarıldı. Kariyerinde Galatasaray, Stuttgart, Schalke 04, Liverpool ve Norwich City formaları giyen genç futbolcu, A milli takım formasını da 26 kez giyip 2 gol attı. Galatasaray'dan Victor Osimhen bombası. Galatasaray, Victor Osimhen'in bonservisi için gereken 66 milyon euroluk bonservisi toparlamak için gerçekleştirdiği projelerde son aşamaya geldi. Florya projesinin haricinde yaptığı önemli projelerle 3,5 milyar TL parayı kasasına koyacak olan Galatasaray, Osimhen'in bonservisi için öncelikli peşinat olan 25 milyon euroyu hızlıca buralardan ödeyecek. Daha sonra yıllara yayılmış halde kalan 41 milyon euro ödeme yapılacak. Galatasaray bu ödemeler için de sponsorlarla anlaşmaları tamamlamak üzere. Her fırsatta Galatasaray kulübünü ve taraftarını çok sevdiğini söyleyen Nijeryalı golcünün kendilerini tercih edeceğine inanan Galatasaray yönetimi bu durumu büyük bir artı olarak görüyor. Peki siz Osimhen'in Galatasaray'da kalmasını ister misiniz? Osimhen Galatasaray'da kalsın diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Mario Pasalic hamlesi. Teknik direktör Okan Buruk'un transfer raporu doğrultusunda kış transfer sezonu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı.